Çarşafın rengi siyahtır. Çünkü neden? Ee, anne Ümmü Seleme validemiz anlatıyor.
Hazreti Ayşe annemiz.
Ee, cilbap ayeti nazil olduğu zaman, yani Ahzab suresinde demin okuduğum cilbap, e, celabip, kelime cel, cilbap geçmiyor da celabip, cilbabın cemi çoğuludur. Cilbap ayeti nazil olduğu zaman Allah ensarın kadınlarına rahmet eylesin. Ne kadar şeriatla amel ediyorlar, ne kadar ayet nazil olur olmaz. Gece ayet nazil oluyor. Medine'de bu hemen yayılıyor, hemen yayılıyor, sabaha tatbik ediliyor. Siyah kargalar gibi. Şimdi karga siyah olur değil mi? Evet. Lacivert karga var mı bilmiyorum. Siyah kargalar gibi bütün Medine sokakları kadınlar siyah kargalar gibi. Bu hadisi şerifte rengi de beyan edilmiş. O zaman işte krem yoktu, lacivert yoktu falan öyle bir şey yok. Oradaki tatbikatta siyah geçiyor. İki, siyah rengin iticiliği var.